NATO üyesi ülkeler son dönemde Rusya'ya karşı mücadelesinde Ukrayna'ya gönderilecek ağır silahlar konusunda anlaşmazlıklar yaşıyor. Ukrayna, Şubat 2022'de başlayan savaşta son dönemde bazı bölgelerde elde ettiği başarı ivmesini sürdürebilmek için tanklar da dahil batıdan gelebilecek modern silahlara ihtiyaç duyuyor. Bu tabloda uzmanlar Avrupa'da NATO müttefiki ordular tarafından kullanılan Alman yapımı Leopard 2 tanklarının en uygun silahlar olduğunu belirtiyor. Ukrayna'ya tank gönderme konusunda uzun süredir ayak direyen Almanya hükümeti, tank tedariği için Amerikan tanklarının da savaşa gönderilmesini şart koştu. Reuters'a konuşan ve isminin açıklanmasını istemeyen bir Alman hükümet yetkilisi, son günlerde Alman Şansölye Olaf Scholz'un kapalı kapılar ardında Ukrayna'ya Amerikan tanklarının da gönderilmesi şartını tekrarladığını belirtti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Almanya'nın ülkesine Leopard 2 tanklarını göndermekte tereddüt etmesini eleştirdi. Zelenski, Alman ARD televizyonuna yaptığı açıklamada, 6 ay daha konuşabilirsiniz ama burada her gün insanlar ölüyor. Eğer elinizde Leopard tankları varsa, onları bize verin, dedi. Zelenski ayrıca Rusya ile olan savaşta Ukrayna'nın kendini savunduğunu ve Rusya'ya saldırmak gibi bir niyeti olmadığını da vurguladı. Polonya ve Finlandiya, Ukrayna'ya Leopard 2 tanklarını teslim etmeye hazır olduklarını açıklamıştı. Almanya'nın ürettiği Leopard tankları Avrupa'da Danimarka, Finlandiya, Yunanistan, Hollanda, Norveç, Polonya, Portekiz, İsveç, İspanya, Çekya, Türkiye ve Macaristan gibi AB ve NATO ülkelerinin ordularında bulunuyor.